Sevgili arkadaşlarım merhabalar. Matematiğimizin olmazsa olmazı kesirleri ondalıklı yazabilmek. Peki nasıl yazacağız? Mesela üç bölü beş. Paydası on, yüz ya da bin olacak. O tarafı hallettiniz, onlar kolay. Mesele bunlar. Yani level ikideyiz. beşler ikiyi seviyor. Yani kesri genişleteceğiz. beş çarpı iki on. Paydayı çarparken payı da unutma. Bu da üç çarpı ikiden altı. altı yukarısı on aşağısı mı? İşte paydayı on yaptım. Peki biz altı bölü onu nasıl gösteriyoruz? sıfır virgül altı şeklinde. Doğru mudur? Bu bitti. Gelelim ikinci arkadaşa. yedi bölü yirmi. Sana şöyle de sorabilirler. yirmi tane kalemi olan, yirmi kalemi olan bir öğrencinin kalemlerinden yedi tanesi kırmızıdır. Kırmızı olan kalemleri ondalık gösteriniz. Kırmızıları yukarı yazıyoruz. Bütün kalemleri aşağı yazıyoruz. Peki yirmiyi çarpayım mı, sadeleştireyim mi? Şunu bilmem önemli. yirmiler beşi sever. O zaman yediyi de beş ile çarpmalısın. yedi kere beş otuz beş mi Feyza Nur?
Evet.
Tamam. yirmi ile de beşi çarpınca burası mis gibi on olur mu? Uyuma. yüz. Peki otuz beş bölü yüzü nasıl göstereceğim? sıfır virgül otuz beş şeklinde. Anlaştık mı? Peki gelelim on üç bölü yirmi beşe. yirmi beşler kaçı sever derlerse hiç vakit kaybetme. dört ile çarp, dört ile çarp. Burası elli iki olacak. Aşağısı yüz olacak. Ve elli iki bölü yüzü de sıfır elli iki şeklinde göstereceksin. En çok sorulan payda da sekiz olunca. Ya hocam biz bunu ne yaparsak yapalım bir şey olmuyor bundan. on olmuyor, yüz olmuyor, bin oluyor. Özel durum. Arkadaşlar sekizler yüz yirmi beşi sever. yüz yirmi beşler de sekizi seviyor. Niye? Binleşiyorlar. Bin oluyorlar. İyi de yukarıyı da çarpmayı unutmayacağız değil mi? beş ile yüz yirmi beşi çarparsanız altı yüz yirmi beş olur. sekiz çarpı yüz yirmi beşten burası bin olur. altı yüz yirmi beş bölü bini gösterirken sıfır virgül altı yüz yirmi beş yazmalısın.
E bunlar çarpılanlar. Bunlar kolay gibi ben. Ben bu otuzu ne yapacağım? He? Nasıl bunu on, yüz, bin yapacağım onu düşünmem lazım. Hep çarpma yok.
Sadeleştireceğim.
İşte bu. üçe bölüyorum. Niye? on olsun diye. Aynı anda yukarıyı da üçe bölüyorum. dokuz üçe böldün. üç. otuz bölü üç. Burası on. üç bölü on. Burası sıfır virgül üç. on iki bölü kırk. O zaman bunu dörde böleyim mi? Niye? Payda on olsun işime yarasın diye. Hiç vakit kaybetme, bunu da dörde böl. Hı? Burası üç olur. Burası on olur. Ana! Tesadüfe bak. İkisi de sıfır üç sıfır üç çıktı. Demek ki bu kesirler denk kesirmiş. Şöyle bir durum var. yirmi yedi bölü üç yüz. Bu ne şimdi? Korkma. Bunu üçe böl. Bunu da mis gibi üçe böleceksin. yirmi yediyi üçe bölen arkadaşım dokuz bulur. He? üç yüzü üçe bölen de mis gibi topu topu nur topu gibi yüz bulur. Peki bu dokuz bölü yüz. Sevgili Feyzanur. sıfır dokuz mu? sıfır sıfır dokuz mu? sıfır virgül sıfır sıfır dokuz mu?
Sıfır sıfır dokuz.
Evet. Bu değil mi? Şöyle. Şuraya iki tane sıfır atarak da bunu bulabilirler. Daha da kolay olabilir. Cevabımız sıfır virgül sıfır dokuz ya da sıfır tam yüzde dokuz. Peki arkadaş, bu tam sayılı kesirleri ne yapacağım ben ya? iki tam üç bölü dört. Tam kısmını ellemeyeceğim. Şurayı yapacağım değil mi? Dörtler kaçı seviyordu bu derste, bu konuda?
Yirmi beş.
Hadi hayırlı olsun. yirmi beşle çarp. Bunu da yirmi beşle çarp. He? Üst kat yetmiş beş oldu mu? Aşağısı yüz oldu mu? Peki yetmiş beş bölü yüz. sıfır yetmiş beş değil mi? E iki tam nerede? Onu da nereye ekleyeceksin?
Sıfırın yerine.
Buraya ekleyeceksin. iki virgül yetmiş beş olacak. Kolaymış be. Tamı buraya ekliyormuşum.
beş tam bir bölü iki. Önce bir şurayı halledelim. İkiler kaçı seviyordu?
İkiler beşi.
beşi seviyordu. Şurayı yapayım. beş bölü on. Yani sıfır virgül beş mi? Tamı sakın unutma.
Ama beş yapacağız.
Tam kısmını unutma. beşi başa yaz. Virgül koy. bir beş daha. beş tam onda beş. Bununla ilgili bir problem çözelim. Bununla ilgili bir problem çözelim Feyza Nur. Feyza Nur'un kitaplarını saydım. otuz beş tane kitabı var. Bu kitapların on dört tanesi hikaye kitabıdır. Buna göre hikaye kitaplarını ondalık gösteriniz. Hı? Göstermesek. Şimdi hikayeler yukarı. on dört bölü. Bütün kitap sayısı aşağı mı? on dört bölü otuz beş mi? Ee, gıcık bunlar. Şimdi ben bunu on, yüz ve bin yapamam çarparak. O zaman bir sadeleştirme görmeliyim.
O zaman sadeleştireceğiz.
Sadeleştirirken de pay ve paydayı aynı sayıya bölmeliyim. Sevgili arkadaşlar, buralar kaça bölünecek bilin bakalım. yediye mi? Evet. Önce yediye yediye bölüyoruz. Sebep on dört bölü yedi iki. otuz beş bölü yedi beş mi? beş tanıdık mı? beşler kaçı seviyordu?
Beşler ikiye.
Çarpı iki çarpı iki yapıyorsun. dört bölü on oldu. dört bölü onu artık nasıl göstereceğiz?
Sıfır tam dört.
sıfır virgül dört diye gösterdik mi? Ne olmuş oldu Feyza Nur? Biz kesirleri ondalıklı yazmış olduk. Anlaştık mı sevgili beşler? Hadi bakalım, görüşürüz.